Merhaba.
Başlamadan önce bir tane
Lan burayla. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle.
ya onu yiyeceğim ben videoya başlamadan.
Lan dur, başlığı yapamadım. 5 kulak ya.
Videoya başlamadan önce bonibon yiyeceğim.
Deli ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bulamıyorsa kaç TL la o?
Döktüm.
Kaç TL o?
5. 100 lira.
Lan ben de banka hesabımda neden 100 lira borç var diyordum. Allah senin kahretmiyor. Ben banka hesabıma mı yazdırdım?
<laughs>
5 kulak.
Şaka yaptım 5.
Lan haka 5 mi? La tamam. Peki o yüzük
Ne yüzüğü ya?
100 değil ya.
Yüzde.
Unutmuş la. Hakikaten 5 değil ya.
Hadi Ferited ailesini izleyelim.
Evet. Ferited ailesini izliyoruz.
Bir tane daha yiyeyim dur. Sen arkadaşlara göster.
Arkadaşlar bizim yüzümüz böyle. Ceylin salağı orada. Lan yanlış söyledim. Ceylin'in sesi benzediği için Ceylin demiş.
Şapşik.
Bana şapşik deme la. Ben çulak.
Çocuk değil.
<laughs> Kapurta yok.
Evet polis bebek. Madem polis olmak istiyordun, bugün sana polis okulunda gerçek bir polis olmayı öğreteceğim, tamam mı?
Bak. Arkadaşlar.
Tamam baba, yaşasın yaşasın. Çok mutluyum arkadaşlar. Bugün bir polis oluyorum. Ben bir polisim, ben bir polisim.
İlk defa
Tamam oğlum, şımarma. Polis dediğin şımarmaz. Çocukluğu kes, tamam mı?
açan videoyu. Lan neden?
Tamam baba, özür dilerim.
Şimdi bak, arkanda ok atış talimi var. Geç oraya ve okları fırlatmaya başla.
Merhaba arkadaşlar, şu anda la komik adam.
Tamam babacığım. Şimdi sandığı açalım arkadaşlar. Hemen yayımızı ve okumuzu alalım. Evet baba. Tam sarı noktadan vuracağım, öyle değil mi?
Evet oğlum, aynen öyle. Sarı noktadan vurman gerekiyor. Hadi bakalım, baban sana güveniyor.
He tamam. Arkadaşlar ilk defa HARİKA ÇOCUK bir kanalında komik adamlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, vuracağım, vuracağım ve vurdum.
Aferin sana oğlum.
Arkadaşlar bu arada komik adamın nerede olduğunu soracaksınız.
Şimdi 100 metreden vurman gerekiyor. Hadi bakalım, sana burada da güveniyorum.
HARİKA ÇOCUK bir kanalımı takip edenler
Sen başarırsın.
Ben başarmak için doğdum arkadaşlar.
bilir. İki kanalımı HARİKA ÇOCUK iki kanalımı takip edenler bilir.
Ben başaracağım. Çünkü ben bunun için doğdum. Hadi bakalım şöyle. Hop, işte bu.
Ve hiç onunla bir böyle bir video çekmemiştik, tatile çıkmış.
Vurdum baba.
Değil mi?
Aferin sana canım oğlum.
Hı hı.
Şimdi arkanda görmüş olduğun kulenin üstüne çık ve oradaki suya atla.
Lan hala da yiyor.
Tamam babacığım, bu gerçekten aşırı kolay bir eylem.
Bitirdim.
Aha.
<laughs> Ben bunu başaracağım.
<laughs>
Çünkü ben bir polisim
Görün.
Sesi çok tatlı.
arkadaşlar. Ben bir polis olduğum için bunu başarırım. Hadi bakalım arkadaşlar.
Polis diye her şeyi başaramazsın.
Hop, işte bu.
Buradan Feride'den sesleniyorum eğer ya da arkadaşlar Feride söyleyin şu peluş
Aferin benim canım ve güzel oğluma. Şimdi son parkur oğlum bak. Oradan zıplayacaksın. Sonra kırmızı yerlere çıkan geçip
Arkadaşlar bunun sesi
neyse ya.
suya atlayacaksın.
çok tatlı.
Bunu başarabilir
Ya baba bu gerçekten bir soru mu ya?
Evet.
<laughs> Benim başaramayacağım hiçbir şey yok bu dünya üzerinde.
Bak böyle ya konuşmuyoruz arkadaşlar.
Ben en başarılı insanım.
Böyle
Ve bunu herkese
Çok tatlı.
konuşmuyoruz.
kanıtlayacağım.
Aynen.
Ben polis bebek başarısın.
Oo, başardı.
Aferin benim canım oğluma.
Ama
Başaramazdı.
Duygulandırdın gerçekten.
Hani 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 hani.
Senin bunu başarabileceğini hiç düşünmemiştim.
oğlum sen taraf mı tutuyorsun?
Baba ben polis oldum ve polis olacağım. Suçluları yakalayacağım ve birinci en iyi polis ben olacağım.
La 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 la. Ben komik
Tamam sus sus.
Aferin sana canım oğlum.
adam.
Sus sus. O kadar kısmışım ki artık sen bir şey deyince duyulmuyor.
Şimdi ben kendi arabamı koyayım. Sana da bir polis arabası ayarladım bak. Çok beğeneceksin oğlum. Şöyle bir benzin de atalım.
Nasıl bir polis arabası babacığım? Anlamadım yani.
Al bakalım oğlum. Senin de polis araban bu olacak. Büyüdüğün zaman araba kullanabilirsin ancak. Senin ehliyetin olmadığı için sen böyle polis arabası kullanamazsın.
Asasını yaptım.
Şimdilik bisiklet kullanman gerekiyor oğlum. Ama bak bu da fena değil. Bak bunda da ulaşımını sağlarsın. Bak bu da gidiyor bak ne güzel. Fena değil de öyle değil mi oğlum?
Ya baba benimle dalga mı geçiyorsun ya? Polis arabası kullanamayan polis mi olur ya? Ben bir polisim ve ben bu polis arabasını kullanacağım, tamam mı? Beni delirtme baba ya. Of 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 of. Bisikletli polis mi olur ya?
Asıl babasına kızıyor.
Olmaz baba, olmaz ya. Hayır ya, olmaz.
Oğlum saygısızlığın lüzumu yok.
Hani sen bu.
Polis olmak istedin, polis yaptık. Şimdi araba beğenmiyorsun.
Ya bana ne ya? Ben polis arabası kullanacağım bir kere. Olmaz baba ya.
Of oğlum of. Ne yapsak yaranamıyoruz sana. Tamam al kullan. Al silahını da vereyim. Git hangi suçluyu yakalıyorsan yakala. Ama bak seni uyarıyorum. Sakın masum insanları benim önüme suçlu diye getirme bak, tamam mı?
Tamam babacığım, söz veriyorum. Masum insanları suçlu diye yakalamayacağım.
Aferin benim canım güzel oğluma. Hadi bakalım kullan arabanı. Madem bisikleti beğenmiyorsun, git araba kullan da eğlensin. Sonra yakalandığında bana gelme, tamam mı?
Üf, baba çok korkaksın ya. Of. Ben gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu köydeki bütün suçluları yakalayacağım. Çünkü arkadaşlar bu suçlular çok kötü insanlar bir kere. Onları yakalayacağım, tamam mı?
Ve karşınızda Örümcek Çocuk ve Örümcek Kız portal silahı.
Aa, portal silahıyla Feride.
Aa, aa baba o neydi?
Ya sesi nasıl oldu?
Basit bir kullanım var arkadaşlar. Bir yere portal açıyorsunuz ve bir başka yere de bu portalın çıkışını açıyorsunuz. Ve arkadaşlar girişten girdiğiniz zaman böyle Allah bak görüyor musun örümcek kız? Oha! Aa baba! Mesela bak şu ağaçtan çıkacağım. Bakın arkadaşlar izleyin hop. Görmüş olduğunuz gibi örümcek kız.
Oo.
Bakın arkanızdayım. Nasıl yaptın bunu? Oha aşkım. Çok basit ya. Pek de bir zorluğu yok. Mesela örümcek çocuk al bakalım bak senin altına şöyle. Aa baba ne yaptın? <laughs> Oha!
Çok komik ya.
Açtım beni de ışınla. Nereye ışınlayayım mesela? Bir düşüneyim. McDonald's'a ışınla. McDonald's'a tamam. Şöyle McDonald's'a bir adet portal atalım. Hatta gel bakalım. Hadi bakalım örümcek kız görüşürüz. Aa! Anneme ne yaptın? Anneni ışınladım oğlum. Gel beraber gidelim hatta. Oo! Bak örümcek kız neredeyiz? McDonald's'tayız. Yaşasın!
McDonald's.
Yaşasın baba! Şimdi evimize geri döneceğiz
Hapis mi?
Dur, McDonald's ne yapmış?
arkadaşlar. Şöyle portal attık. Örümcek sen geri dön. Sonra örümcek kız sen dön.
<laughs> Çok benziyor.
Aa! Aa!
Arkadaşlar bu arada aranızda Burger King'e ve Şu yerde <laughs> bilmiyorum ya, unuttum.
Görmüş olduğunuz gibi
Evet unuttu arkadaşlar.
Burger King'e gelen var mı? Burger King'e. Burger King. Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar bende 100 TL var.
arkadaşlar evimize sapasalim geri döndük.
O kadar zengin değilsin. Benim banka hesabı hepsini
Aşkım Tarık'ı da çağır. Evet babacığım.
Şaka yaptım. 500 var.
Arkadaşlar lan oğlum benim banka hesabında neden bu kadar para var diyordum.
500 var.
Bütün paraları harcamışsın. Beş kulak.
Çok para var diyorsun.
Çok param var da o kadar param yok benim.
60 100.
O ne biçim rakam? Oğlum kafandan şey uydurma.
Komik adamım ya.
Hepsini aldım işte.
Komik adam adı üstünde komik adam.
Arkadaşlar bunun zeka seviyelerini yorumlarda yazın. Neyse açak şunu. Daha fazla oyalanmayak. Lan ne oldu lan?
Arkadaşlar
Lan ne oluyor?
bu videoya
Tarık'ı da mı çağırayım?
Tövbe.
500 like
Aa evet, Tarık'ı trolleyebiliriz
Gelirse.
gelirse ben yüzümü boyayacağım.
arkadaşlar bu silahla. Şimdi Tarık'ı çağıracağım. Tarık'ın kapısı da açık. Oh bakalım ne yapıyorlar acaba?
Lan deli. Boyama lan.
Tarık, Tarık. Aa örümcek kız size mi geldiniz?
<laughs>
Evet aşkım. Evet babacığım. Tarık içeride misin? Evet. Rahatsız etmeyin. Tarık içeri girebilir miyiz? Hayır gelmeyin birader. Allah Allah niye gelmiyoruz ya? Tarık ne zaman müsait olursun peki? Ben geleceğim. Ne zaman geleceksin? Geldim birader.
Arkadaşlar onu merak edin.
Birader deme.
Arkadaşlar eğer Feridet'i merak ediyorsanız açın. Ben onun oynatma
Ferdet dersiniz çıkar.
listelerinde koymuşumdur Feridet.
Artık gidebilir miyim evime? Artık.